Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar coğrafya dersi 2. dönem 2. yazılı soru örneklerini sizlere anlatmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden hemen çoktan seçmeli sorulara başlayalım. Birinci soruda Ahmet coğrafya dersinde hazırladığı iklim ödevini sunarken dünyadaki bazı ülkeleri ve etkili olan iklim tiplerini eşleştirmiştir. Peki buna göre Ahmet hangi eşleştirmede yanlışlık yapmıştır şeklinde bir ifade var. Bakalım hangisinde yanlışlık var. Birinci soru, muson iklimi Japonya bölgesinde, evet Orta Asya'da, Asya'da görülür. Çöl Avustralya'da, evet çöl iklimi var, geniş araziler. Ama tundra Yunanistan'da Akdeniz iklimi görülür arkadaşlar. Burada bir yanlışlık görüyoruz. Üçüncü şık yanlış. Cevabımız D seçeneği olacak birinci soru için. İkiye bakalım. 2'de evet bir görsel var, bir şema var. İnceleyelim ve soruyu cevaplamaya çalışalım. Bu yöre ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez ifadesi var? Bakalım aşağıda bir bölgenin aylık sıcaklık ve yağış değerleri verilmiştir. Hangisi söylenemez? Yağış rejimi düzenlidir. Evet arkadaşlar, yağış milimetre olarak düzenli bir şekilde, yani uçuk bir fark yok aralarında, düzenlidir. Bunda sıkıntı yok. Yıllık sıcaklık farkı 17-18 derece civarındadır. Bakalım en yüksek sıcaklık 30 civarında, en düşük sıcaklık görüyorsunuz 15 derece. Demek ki 17-18 normal bir değer. Bunda da bir sıkıntı yok. Diğerine bakalım. Kışları soğuk ve karlı geçer. Arkadaşlar kışları soğuk ve karlı geçer olduğu zaman buradaki yağış miktarının azalması gerekiyor veya kışın soğuk, yazın azalması gerekiyor. Ama görüyorsunuz ki yukarıdaki yağış rejimi düzenlidir dedik. Bununla çelişiyor zaten. Cevabımız C seçeneği gibi duruyor. Bakalım diğerine de güneşli gün sayısı azdır. Evet, bu da söylenebilir çünkü yağış oldukça yüksek, bulutlu olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak ikinci soruda. Yeter ki buradaki seçeneği, buradaki şemayı güzelce yorumlayabilelim. Evet, bir başka şema sorusu. Yukarıdaki haritada numaralandırılan bölgelerden hangilerinde iğne yapraklı ağaç türleri daha yaygındır? İğne yapraklı ağaç türleri biliyorsunuz çam türü ağaçlar. Karasal mevsimin, karasal iklimin ağaçlarıdır. Genelde dayanıklı olduğu için hangileri iğne yapraklı daha yaygın? Bir bakalım burada neler var. Evet, Kuzey Amerika'nın orta bölgesi. Evet arkadaşlar, karasal iklimde burada görüyorsunuz ki bir Akdeniz iklim var, ekvatoral iklim var. Burada olamaz, bir de olamaz. Dolayısıyla bir kere 3 olacak. Bir köşeye yazalım. Diğerine bakıyorum. Burası zaten Afrika. Kurak. Burada ağaç, doğru dürüst ağaç yok. Çöl var. 2 olamaz. Bunu da işaretleyelim. Görüyoruz ki burada Avustralya var. Avustralya'da yine Karasal iklim yok. Dolayısıyla ılıman iklim var ekvatora yakın olduğu için, ama Orta Asya'nın bu bölgesi yine karasal iklime tabi. Dolayısıyla 3 ve 4 numaralı seçenekler, 3 ve 4 görüyorsunuz ki D seçeneğinde var. Cevabımız D seçeneği olacak böylelikle. Unutmayın, karasal iklimde oluyor iğne yapraklı ağaçlar. Diğerine bakıyorum. Türkiye'de araştırma yapan bir bilim insanı gezdiği bölgelerde binlerce çeşit endemik bitkinin bulunduğunu tespit etmiştir. Peki bu kişinin söz ettiği bitkiler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yani Türkiye'de dikkat edin, ipucu burası zaten. Hangisi Türkiye'de yetişiyor, hangisi yetişmiyor ona bakacağız. Toros köknarı Toros dağlarında bulunur. Sığla ağacı yine ülkemize ait bir ağaçtır. Anzer çayı yine Rize bölgesinde yetişir biliyoruz ama tik ağacı arkadaşlar Türkiye'ye özgür bir şey değil. Sıcak iklim ağacıdır. Özellikle Güney ve Güneydoğu Asya'ya özgüdür. O Hindistan, Malezya bölgelerinde yetişen bir ağaç çeşidi. Türkiye'de buna rastlanması mümkün değil. Cevabımız onun için D seçeneği olacak. Diğerine bakalım. Yukarıda verilen basınç merkezlerinden hangi ikisinin aynı anda etkili olması Türkiye'de çok sert kışların yaşanmasına neden olur? Evet, böyle bir seçenek var. Hangileri? İzlanda dinamik alçak basınç merkezi soğuk getirir arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Çok sert kışlar. Asor dinamik yüksek basıncı aynı şekilde. Dolayısıyla Sibirya termik yüksek basıncı hepsi ülkemize soğuğu getirir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız hepsi seçeneği D seçeneği olacak bu soruda diyelim ve geçelim bir başka sayfaya. Altıncı soruda yine bir görsel bir harita var. Sorumuz yukarıdaki haritada esme yönü oklarla gösterilen rüzgarlar aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, bu rüzgar yönleri hemen hemen her sınavda verilir ve coğrafyanın olmazsa olmazlarındandır arkadaşlar. Bunu lütfen formülize edin. Bakın K, Y, Po. Evet, ben bunu yaklaşık 20 yıl önce kendi öğrenciliğimden biliyorum. Bu şekilde formülize etmiştim. Güneyden esenler ise Lo, K, K. Kayıpo, Lo, K, K. Bu ne demek? Karayel'in K'sı, yıldızın Y'sı, Poyraz'ın Po'su. Aşağıdan güneyden esenler için Lodos, güney batıdan, kıble güneyden, keşişleme ise güney doğudan esen rüzgarlar. Şimdi bu okları bu formüle göre çözelim bakalım. Birinci güneyden esiyor gördüğünüz gibi. Güneyden esene biz ne demiştik? Bakın güneyden direkt esen bunlar güney batıdan ve güney doğudan olacak şekilde. Güneyden esen görüyorsunuz ki kıble. Kıble hangi seçeneklerde var arkadaşlar? A seçeneği görüyoruz. A olamaz. C olamaz. Direkt eledim, %50 şansım.
Devam ediyorum. 2 numara yukarıdan esiyor. Bakın yukarıdan direkt esen yıldız. Bu ise kuzey batıdan, bu ise kuzey doğudan esiyor. İşte bu formu çok işime yarıyor burada. Yukarıdan direkt kuzeyden esen de yıldız. Kıble yıldız, kıble poyraz. Evet, bu da gitti. Cevabın açık bir şekilde D olduğu belli. Poyraz ise yukarıdan bahsettiğimiz gibi kuzey doğudan gelir. Ok yönü bu yönde zaten. O da burada verilmiş. Cevabımız D seçeneği. Bu formül çok işinize yarayacak arkadaşlar. Lütfen kodlayın. Kesinlikle soru kaçırmazsınız rüzgarların yönüyle ilgili. Diyelim ve geçelim 7. soruya. Türkiye'de genel olarak batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır diyen bir gözlemci bu görüşünü aşağıdakilerden hangisini kanıt olarak gösterebilir? Bakalım. İç kesimlerde gecelerin soğuk, gündüzlerin sıcak olması. Evet, burada kanıt olarak gösterilebilir mi? Bunun yükseltiyle bir alakası yok arkadaşlar. Bunu geçiyorum. Doğu Anadolu'da güneşin daha önce doğması doğuda olduğu için bu da yükseltiyle bir alakası yok. İç Anadolu'da yağmur yağarken Doğu Anadolu'da kar yağması, evet yükselti fazlalaştıkça tabii ki hava daha da soğuyacak. Yağmurdan kara dönecek. Dolayısıyla yükseltiyle alakalıdır. Doğru cevap C seçeneğidir diyelim ve geçelim 8. soruya. 8. soruda yıllık yağış miktarı 400-500 mm civarındadır. Kış sıcaklıkları -3 civarına düşer. Yaz sıcaklıkları 35 derece civarındadır. Bitki örtüsü ilkbaharda yeşeren, yazın sararan kısa boylu otlardır. Evet, bitki örtüsü zaten bize ele veriyor, ipucu veriyor değil mi? Yukarıda önemli özellikleri verilen iklim tipi aşağıdaki alanların hangisinde yaşanır? Yani karasal iklimden bahsediyoruz. Doğu Karadeniz değil arkadaşlar. Deniz kenarında olduğu için karasal değil. Tuz Gölü ve çevresi evet içeride olduğu için direkt bunu söyleyebiliriz. Kıyı Ege zaten deniz iklimi. Hakkari Platosu da yine bol yağışlı ılıman bir iklim. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak 8. soruda. 9. soruya bakalım. İlk yerleşmelerin mağaralarda ve doğal barınaklarda yoğunlaşması aşağıdakilerden hangisiyle daha çok ilişkilidir? Bakalım hangisiyle daha çok ilişkili? İlk barınakların mağara ve doğal barınaklarda olması. İklim ve yabani hayvanlardan koruma. Evet, olabilir. Tarım alanlarını kontrol altına alabilme. Mağarada yaşamayla bir alakası yok. Yerleşik hayata geçme mağarada veya doğal barınakta olmaz. Ev veya eve benzer şeyler olmalı. Bir arada yaşama isteği de değil. Cevabımız açık şekilde A seçeneği olacak arkadaşlar. Gelelim 10. soruya. Bu soruda Dünya genelinde yerleşilebilen alanları sınırlandıran etkenler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yani nüfus yoğunluğu neye göre değişir, neye göre değişmez? Bunu soruyor arkadaşlar bize 10. soruda. Çöller bu nedenlerden biri. Bataklıklar yine nüfus yerleşir mi yerleşmez mi? Bu nedenlerden biri. Vadi tabanları ve buzullar. Buzullar da aynı şekilde ama vadi tabanları dünya genelinde yerleşilebilen alanları sınırlandıran, bak sınırlandıran diyoruz. Az olmasına sebep olur bunlar. Ama burası vadi tabanları sınırlandırmaz, tam tersine yoğunlaştırır. Cevabımız C seçeneği bu soruda. 11. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi köy altı yerleşmelerinin oluşmasının nedenlerinden biri değildir? Peki köy altı nedir? Hemen bilgiye bakalım. Tek bir ev ile köy arasında yer alan yerleşme türlerine köy altı yerleşmeleri denir. Peki hangisi bu yerleşmelerin köy altı yerleşmelerin oluşmasının nedenlerinden biri değildir? Engebeli alanların bulunması. Bu değil arkadaşlar. Engebeli yerlerde köyde olabilir. Yaylacılık faaliyetleri bu da değil. Engel değil daha doğrusu. Tarımsal etkinlikler bu da değil. Köyde yapılan işler bu zaten. Ama sanayi faaliyetleri köyle ilgili değil arkadaşlar. Köyde sanayi faaliyeti bulunmaz. Dolayısıyla köy altı yerleşmesi oluşmasındaki nedenlerden biri değildir sanayi faaliyetleri. Cevabımız D seçeneği diyelim ve 12. soruya geçelim. Bir yerleşim biriminin köy ya da kent olarak değerlendirilmesinde 1. İdari yapısı, 2. Nüfus yapısı, 3. Yüz ölçümü, 4. Yer şekilleri özelliklerinden hangilerinin etkili olduğu söylenemez. Dikkat edin, söylenemez. İdari yapısı söylenebilir arkadaşlar. Köy mü kent mi ona göre karar verilecek. Nüfus yapısı, nüfus sayısı aynı şekilde söylenebilir. Buna dikkat ediyoruz ama yüz ölçümü ve yer şekilleri kesinlikle köy ya da kent olsun diye karar verilen bir sebep değil. Görüyoruz 3 ve 4. seçenekler D şıkkında, cevabımız açık bir şekilde D seçeneği arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Ne kadar çok soru o kadar iyi sizler için, bunu unutmayalım. Yukarıda Türkiye'de yerleşmelerin dağılışını etkileyen bazı faktörler verilmiş. Neymiş bunlar arkadaşlar? Kuraklık, engebeli arazi yapısı, önemli yolların uzağında kalması, uzak kalması önemli yollara. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sözü edilen nedenlere bağlı olarak yerleşmelerin az olduğu alanlardan biri değildir? Bakın az ipucu burada. Artvin yöresi engebeli araziden dolayı yerleşmesi az arkadaşlar. Menteşe yöresi yine aynı şekilde kuraklık, arazi yapısı engel, az bir durum ortaya koyuyor yerleşme adına. Diğerine bakıyorum. Samsun yöresi ise, Samsun yöresi biliyorsunuz ki ovalarıyla biliniyor. Dolayısıyla kuraklık ve engebeli arazi yolun değil, üstelik önemli yolların kavşağında tüm Karadeniz ve Rusya, Ermenistan'a doğru giden yollar buradan geçer. Cevabımız C seçeneği. Ama Hakkari Platosu aynen dediğim gibi engebeli arazi olması, önemli yollardan uzak kalmasıdır. Cevabımız C seçeneği olacak bu soruda. 14. soruya geçelim hemen. Anadolu tarih boyunca ticari faaliyetleriyle dünyanın en eski ticaret yollarının geçtiği bir güzergah olmuştur. Bunu hep biliyoruz. Bilimsel veriler ışığında dünyanın en eski tapınağının nokta nokta olduğu. Evet, en eski tapınak bu haberlerde de çıkıyor arkadaşlar, biliyoruz. Bu tapınak ülkemizde bulunan neresiydi hatırlayın. Göbekli Tepe değil mi arkadaşlar? Göbekli Tepe cevabımız burada. Şunu B yapalım. Yanlış ifade edilmiş. Evet, B seçeneğindeki Göbekli Tepe olduğu tespiti Anadolu'nun ne kadar eski bir yerleşim alanı olduğunu da kanıtlamaktır. Evet, Göbekli Tepe biliyorsunuz ki bizim ülkemizde dünyanın en eski tapınağı olarak kabul edilmiş. Cevabımız B seçeneği bu durumda. Türkiye'de yer alan kentlerin büyük bölümünün kurulup gelişmesinde tarım ve tarıma dayalı sanayi kolları etkili olmuştur. Buna göre aşağıdaki kentlerden hangisinin gelişiminde tarım dışı etkinliklerin daha önemli olduğu söylenebilir? Tarım dışında gelişebilmesi için insanların veya o bölgenin sanayiye ihtiyacı var. Amasya değil, Rize değil, Urfa değil. Evet arkadaşlar, buralarda tarım öndeyken Bursa'da sanayi önde, gelişmiş şehri olmasının sebeplerinden en büyüğüdür. Dolayısıyla cevabımız belli. Diğerine bakalım. Aşağıdakilerden hangisi işlevsel bölgeye örnektir? Evet, işlevsel bölge demek arkadaşlar, ekonomik ve kültürel yönden yerel, bölgesel, ulusal ve küresel çapta diğer bölgelerle etkileşim gösteren bölgeye deniyor buradaki işlevsel bölge. Peki hangisi işlevsel bölgeye örnektir? Bakalım. Pamuk yetiştiren bölgeler değil, nüfus yoğunluğu az olan bölgeler, bu da değil. Büyük şirketlerin hizmet bölgeleri. Evet, işte cevabımız bu arkadaşlar. Diğer bölgelerle, çünkü her yönden etkileşim halinde büyük şirketlerin hizmetleri. Dolayısıyla cevabımız bu seçenek olacak. Diğerine bakalım. 17. soruda sahip olduğu özellikleriyle çevresinden ayrılan, kendi sınırları içinde benzerlik gösteren en büyük coğrafi birime bölge denir. Bölgenin tanımı yapılmış burada. Aşağıdakilerden hangisi coğrafi bölgelerin belirlenmesinde etkili olan fiziki özelliklerden biri değildir? Bakın, fiziki ipucu, dikkat edin bu soruya. Yer şekilleri fiziki bir özelliktir. İklim fizikidir. Bitki örtüsü fizikidir ama nüfus fiziki bir özellik değildir. Beşeri, insani bir özelliktir. Cevap D seçeneği bu soruda.
18. soruya bakalım. Bölge sınırlarında zaman içinde değişmeler olabilmekte. Evet, ilçeler il oluyor, köyler mahalle oluyor, belde oluyor biliyorsunuz. Sınır değişebiliyor. Peki aşağıdaki bölge çeşitlerinden hangisinin sınırlarındaki değişim diğerlerine göre daha uzun zaman alır? Daha uzun sürede gerçekleşir. Bakalım buna. Dağlık bölge, turizm bölgesi, maden bölgesi, ticaret bölgesi içinde bulunan faaliyetlere göre sınırları genişleyebilir, gelişebilir ama dağlık bölgenin sınırlarının gelişmesi yüzyıllar alır belki. Dağlık bölge, oraya herhangi bir yerleşim çok zor yapılır veya az yapılır. Uzun zaman alacaktır. Cevabımız böylelikle A seçeneği olacak 18. soruda. Diğer soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi şekilsel bölgelerin özellikleri arasında yer almaz? Evet arkadaşlar, bu sefer de şekilsel bölgeden bahsediyor. Şekilsel bölge neydi ki? Somut veriler ışığında sınıflandırılmış bölgelere diyorduk biz şekilsel bölgeler. Yani toprak, su, tarım, hayvancılık, nüfus, sanayi gibi hem doğal hem de beşeri unsurların ölçülüp sınırlandırıldığı alanlardır bu. Peki sorumuz ne? Aşağıdakilerden hangisi şekilsel bölgelerin özellikleri arasında yer almaz? Verdiğimiz bu tanıma göre cevabı bulmaya çalışalım. Kendi içerisinde türdeşlik vardır. Doğru. Doğal özelliklerine göre belirlenebilir. Bu da doğru. Sınırları zaman içerisinde değişebilir. Evet, bu da doğru ama belirli bir merkeze sahiptir diyemeyiz. Bu özellikler arasında yer almaz. Cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar bu soruda. Evet, son sayfa ve son sorularımız. Sanayi faaliyetlerinin artması, trafikte araç sayısının artması, fosil yakıtların kullanımı gibi nedenlerle atmosferin kirlenmesi sonucu zaman zaman asit yağmurları denilen doğaya ve canlılara zarar veren olaylar yaşanmaktadır. Evet, bunu biliyoruz, ünitelerde işledik. Peki buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisinde bu tür yağışların oluşma ihtimali en fazladır? Bu ne demek? Sanayinin en fazla olduğu bölgelerde hava kirliliği olacaktır. Hava kirliliğinden dolayı da asit yağmurları yağacaktır. Türkiye, İsveç, Bulgaristan, Amerika hangisinde en fazla sanayi var? Tabii ki A seçeneği, sanayisinden dolayı, hava kirliliğinden dolayı asit yağmurları. Seçenekler içerisinde Amerika'da, ABD'de daha fazla olacaktır diyelim ve geçelim 21'e. İnsanların neden olduğu aşağıda verilen durumlardan hangisinin doğal çevre üzerindeki olumsuz etkisi diğerlerinden daha fazla ve daha uzun süreli gerçekleşmektedir? Bakalım arkadaşlar. Nükleer patlamalar. Evet, direkt cevap bu. Çünkü daha fazla ve daha uzun süreli. Biliyorsunuz Karadeniz'deki o Rusya'daki Çernobil faciasından dolayı 10 yıllarca etkisini gördü. Daha fazla ve daha uzun süreli bir olumsuzluğunu hissettik.
Diyelim. Orman yangınları yanar ama yeniden yapılandırılabilir. Taş ocaklarının açılması yeniden kapatılabilir, açılabilir. Derelerin kurutulması yeniden açılabilir ama nükleer patlamaların sonucu çok daha fazla ve tehlikeli kesindir arkadaşlar. Cevabımız belli. 22. ve son soruya bakalım. İnsanların çevre üzerindeki etkisi günümüzde artmıştır. Bataklıklar kurutularak yerleşim alanları açılabilmekte, köprü ve tüneller yapılarak dağlar aşılabilmekte. Biliyoruz her taraf artık yollar, tüneller, köprüler var. Peki yukarıdaki parçaya göre aşağıdakilerden hangisi insanların doğal çevreye yaptığı etkilerin artmasında daha fazla etki olmuştur? Bakın daha fazla burada ipucu. Yeraltı kaynaklarının hızla tüketilmesi bu değil arkadaşlar. Yeni devletlerin ortaya çıkması bu da hiç değil. Teknolojik imkanların gelişmesi. Evet, teknolojik imkanlar geliştikçe zaten köprüler, tüneller, yeni alanlar, yerleşim alanları açılabiliyor. Şehirlerin fazla göç alması değil. Cevabımız böylelikle C seçeneği diyelim ve bugünkü sınav videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ana sayfamızdaki oynatma listelerinden 9. sınıflarla ilgili 1. ve 2. dönem tüm sınav videolarına ulaşabilirsiniz diyelim ve bugünkü videomuzu sona erdirelim. Hepinize başarılar diliyoruz arkadaşlar. Yorumlarınızı da yazmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizleri tavsiye ederseniz seviniriz. İyi çalışmalar, hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.